Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı Forex ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem günü olan 10 Temmuz Pazartesi günü Türkiye saatiyle 10'da Türkiye tarafından Mayıs ayı işsizlik oranı açıklanacaktır. Türkiye saatiyle 11.30'da ise Euro bölgesi tarafından Temmuz ayı yatırımcı güveni açıklanacaktır. Saat 15.30'a geldiğinde ise Kanada tarafından Mayıs ayı inşaat izinleri verilerini takip ediyor olacağız. 11 Temmuz Salı gününe geldiğimizde ise veri trafiği Türkiye saatiyle 9'da İngiltere tarafından açıklanacak olan işsizlik verileriyle başlayacak. Yine aynı saatte Almanya tarafından ise Haziran ayı tüketici fiyatları endeksi açıklanacak. Türkiye saatiyle 12'ye geldiğimizde ise Almanya tarafından Temmuz ayı ekonomik hissiyat endeksini takip ediyor olacağız. 12 Temmuz Çarşamba günü ise Türkiye saatiyle 5'te Yeni Zelanda tarafından faiz oranı kararı açıklanacak. Türkiye saatiyle 15.30'a geldiğimizde ise ABD tarafından Haziran ayı enflasyon verilerini takip ediyor olacağız. Türkiye saatiyle 17'de ise Kanada tarafından faiz oranı kararı açıklanacak. 13 Temmuz Perşembe gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle 9'da İngiltere tarafından Mayıs ayı ticaret dengesi ve gayri safi yurt içi hasıla verilerini takip edeceğiz. Türkiye saatiyle 14'e geldiğimizde ise ABD tarafından OPEC aylık raporu yayınlanacak. Türkiye saatiyle 15.30'da ise yine ABD tarafından Haziran ayı üfe verilerini takip ediyor olacağız. Haftanın son işlem günü olan 14 Temmuz Cuma günü ise Türkiye saatiyle 7.30'da Japonya tarafından Mayıs ayı sanayi üretimi açıklanacak. Türkiye saatiyle 9.30'da ise İsviçre tarafından Haziran ayı üfe verisini takip ederken saat 12'ye geldiğimizde ise Euro bölgesi Mayıs ayı ticaret dengesi verisini takip ediyor olacağız. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.